Tahıl sardım harmana, karışiyer samana. İkimizin sevdası da kaldı ahır zamana. Atımın boynu kana, binak gedak ikbala. Ya gelem ya gelmeyem da yolların boynu kara diyorum. Hadi bakalım, gelsin.
Ayrıyeten vakitli olup da gurbette olan tüm hemşerilerime saygılarımı sunuyorum. Selamlar.
Tahıl sardım harmana da karışiyer samana. Tahıl sardım harmana da karışiyer samana. İkimizin sevdası da kaldı ahır zamana. İkimizin sevdası da kaldı ahır zamana. Peşkir astım direkten da yanıyorum yürekten. Keşke sevmez olaydım da ayrılık da felekten. Keşke sevmez olaydım da ayrılık da felekten. Atımın boynu kara da bir gidak ikbala. Ya gelem ya gelmeyeyim da yolların.